Bu evin hali ne Taner?
Ya bak şu salaklıklardan vazgeç ya.
Bu evin hali ne? Amına soktuğum bu evin hali ne? Tamam anladım. Bunlar ne? Burası ne? Ne böyle burası amına koyayım? Bak hele ya. Bu evin hali ne? Niye böyle yapıyorsun?
Oğlum ben kaç gün evde yoktum lan? 2 gün evde yoktum.
Yolunu sikerim senin ha. Bu evin hali ne? Amına koydum çocuğu.
Sikerim.
Bir dakika dur bir dakika.
Ver o telefonu sikerim lan.
Bu evin hali ne Allah aşkına?
O telefonu ver bak.
Bu ne amına koydum?
Nereye çekiyorsun? Amına koyayım nereye çekiyorsun?
Bu ne? Bu ne amına koyayım ya?
Nereye çekiyorsun?
Bu evin hali ne böyle? Benim odam niye bunda böyle?
Bir şey söyleyeyim, nereye çekiyorsun?
Bu ne böyle?
Amına koyayım diş macunu aldık. Daha ne istiyorsun yarram?
Evde diş macunu mu yok?
O diş macunu yok.
Diş macunu almışsın. Amına sikerim senin ha. Bu evin hali ne?
Sikerim seni o.
Yapış.
Bırakma oğlum bak.
Temizleyeceksin amına koyayım. Antrenmana gidip gelene kadar temizleyeceksin. Evin haline bak ya. Anasını sikmişsin 2 gün gelmedik.
Aha.
Efendim hocam. Merhaba. Bu yastıklar ne geziyor burada Taner?
Bağırma lan bağırma oğlum, ben ne bileyim yastığı ne bileyim koyayım, ben mi koydum?
Balkonda yastık ne geziyor? Amına koyayım. Balkonda yastık ne geziyor?
Sikerim bak atarım seni.
Bir dakika dur hoca burada. Merhaba hocam.
Selamlar. Ne yapıyorsunuz?
Ne haber?
Bu Kevin manyak manyak çekiyor ya. Çekme oğlum çekme lan çekme ya.
Bu evin hali ne?
Sikerim evin haline çekme.